Evet, herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin son dakika videosundayız. Keyifler nasıl? Umarım hepiniz iyisinizdir dostlar. Şöyle kısa bir piyasayı değerlendirmek istiyorum. An itibariyle herkesin kafasındaki soru işareti 20 Şubat senaryosu çalıştı mı? Savaş Hoca, 20 Şubat senaryosu çalıştı mı? Dün gece 3 kapanışı bizim için, ya bu sabah 3 kapanışı bizim için çok çok önemli bir kapanış olacaktı. Açıkçası şu an 20 Şubat senaryosu çalışıyormuş gibi duruyor. Yani her ne kadar söylemek istemesem de, içimden gelmese de yani 20 Şubat senaryosu çalışıyormuş gibi duruyor. Bitcoin'de çok kritik bir destek noktasında 3 defa test ettik. Şu an bir doji mumu var 4 saatlik setuplarda 50.888 dolar. 50.888 doları kaybetmemesi lazım. Burası çok önemli. Bunu kaybettiği takdirde 50.210 dolar testi gelecek ilk etapta. Ve 50.210 doların altında günlük kapanışlar yapmamamız çok çok önemli olacak. Bitcoin dominansı artmaya devam ediyor evet, ama yani Bitcoin'de fiyatlanmaları göremiyoruz henüz. Burada eğer 50.888 kaybedilir ve 50.210 testinde kaybedersek artık 20 Şubat senaryosu tamamdır, çalışıyordur diyebiliriz. Günlük kapanış kötü geldi. Yani benim beklentimin çok çok altında geldi. 1 trilyon doları korumaya çalışan Bitcoin var ama yeterli sayıda içeride bir hacim yok şu an itibariyle. Bu da altcoin'lere yansıyor. Birazdan AVAX, Solana ve Ethereum'a da bakacağım. O tarafa da değineceğiz ama yani 50.888 üstüne basa basa söylüyorum. Çok önemli bir destek noktası. 3 defa test ettik biz bu bölgeyi ve şu an itibariyle korumaya çalışıyoruz. Kaybettiği takdirde 50.210. Bunu da kaybedersek istiyorsanız not alın. Birinci destek noktamız 48.937, ikinci destek noktası 47.732 ve üçüncü destek noktamız 45.781 sevgili dostlar. Bu bölgeleri not almanızı öneriyorum. Şimdi hala daha iyimserim. Hala daha 20 Şubat senaryosunun çalışmayacağını ben kendi adıma düşünmek istiyorum. Her ne kadar bu setup'ı ben çizmiş olsam da yani çalışmamasını ümit ediyorum. Neden iyimserim? Çünkü hala da dolar endeksi yukarıya doğru bir tepki alabilmiş değil. Yükselen trendi aşağı yönlü kırmıştı. Burayı direnç olarak test etti ama yukarıya tekrar kıramadı. Dolar endeksi güçlenmediği sürece Bitcoin'de 50.216 kapanışları görmeyeceğimizi düşünüyorum. Aslında dolar endeksi de burada bir yandan tehlikeli bir bölgede duruyor. Neden? Çünkü Fed'in tutanak raporları çıkacak. Tutanak raporlarında Fed tarafında özellikle tutanaklarda yeniden faiz kararları konuşulmaya başlanırsa bu bizim için büyük tehlike. Aynı zamanda neden büyük tehlike? Çünkü dolar endeksi tekrar güçlenmeye başlayacak. DXY'nin güçlenmesi ise tüm piyasa için negatif bir senaryodur. O yüzden Fed tutanak raporlarını piyasa bekliyor. Dolar endeksi de bunu bekliyor. Bitcoin de bunu bekliyor. İnanın bana Amerikan hisseleri, altın dahil hepsi şu an Fed tutanak raporlarını bekliyor. Raporlar çıktığı an okuyacağım. Hemen notlarımı alacağım. İlk önce Discord'da paylaşırım. Bütün önceliklerden hızlı bir şekilde yararlanmak için Discord üyesi olabilirsiniz. Hala da yıl sonuna kadar Discord üyeliğimiz oldukça ucuz fiyatlarda devam edecek. Ama daha sonrasında Twitter'a da paylaşacağım. Twitter'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Bitcoin ile ilgili durum bu. Bir de Ethereum'u değerlendirmek istiyorum. Ethereum tarafında ne durumdayız? Ethereum'da biliyorsunuz üçgen formasyonu kırmıştık. İlk hedef 2868'di. Burası dirençti bizim için. Ve birinci hedef ve ikinci hedef çalıştı formasyonda. Şimdi ilk hedef olan 2868 doları destek olarak kullanıyoruz. Bu destek altına gitmemesi lazım Ethereum'un, ama Bitcoin desteğini kaybederse, 50.888'i kaybederse büyük ihtimal Ethereum'da 2868 doları kaybedecektir. Ethereum'da da not alın, destek noktalarını söyleyeyim. 2749 dolar önemli bir destek noktası. Kaybettiği takdirde 2587 ve 2487 dolarları deneme ihtimali oldukça yüksek Ethereum tarafında da, ki büyük ihtimal 2587 ve 2487 benim ekleme yapacağım yerler olarak gözüküyor. Onu da dile getirmiş olalım. Bizim bu yıl en çok para kazandığımız, şimdilik en çok para kazandığımız, tabii ileride değişecek en çok para kazandığımız şeyler, projeler. Bir tanesi AVAX. Şimdi AVAX'ı inceleyelim beraber. AVAX'ta önemli destek noktalarını sizlerle paylaşayım. 42 zaten AVAX için çok önemli destek noktasıydı ve 42 an itibariyle biz kaybettik AVAX'ta ve geri çekilme sertleşmeye başladı. 34.62 kıymetli bir destek noktası, yani 42'den sonra en önemli destek noktası AVAX'ın 34.62. Eğer 34.62'yi de kaybederse 28.43 ve 24.61'e kadar geri çekilmeler çok güzel alım fırsatı olarak çalışacak gibi duruyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Onu da söylemiş olayım. Bunu da dile getirelim. Bir de son olarak Solana'ya bakmak istiyorum. Çünkü Solana da çok kritik bir yerde şu an. Benimle birlikte ekleme yapacak herkes en azından biraz bilgilenmiş olsun. Evet, Solana'da destek noktası neresiymiş söyleyeyim hemen. 102.50 dolar çok önemli bir destek noktası ve şu an ben videoyu çektiğim dakikalarda bu destek noktasını kaybetti Solana. 97.64'ten dönemez ise 83.14, 74.18 ve 59.69'a kadar bir geri çekilme Solana'da alım fırsatı olarak çalışacak. Yatırım tavsiyesi değildir. Buraları takip etmek de oldukça fayda olduğunu düşünüyorum. Ufak da bir hatırlatma yapacağım çünkü çok fazla soru sorulmuş. Bizim bu kaldıraçlarda yaptığımız scalp işlemler var biliyorsunuz. Scalp işlemlerde bugün birçok dostum long kovalamaya çalışmış anladığım kadarıyla ama şu terse çevir butonunu kullanın arkadaşlar. Terse çevir butonu çok önemli. Çünkü 16 tane proje paylaştık. Bunların 14 tanesi 2 tane hedefine gelmiş short yönlü. Sadece bunları bugün değerlendirseydiniz hemen hemen %100, %150 gibi gelirler elde etmiş olurdunuz. Bununla ilgili YouTube'dan da çok soru soran var. Aslında biz gelmek istiyoruz, Bitget'te işlem açmak istiyoruz, senin sinyallerini takip etmek istiyoruz ama Sistemi anlamadık. İçeri gelmeden bize sistemi anlatamazsın mı diye soran çok fazla dostumuz var. Bununla ilgili yakın bir zaman içerisinde vakit bulabilirsem kısa bir video çekeceğim. Yani o 16 panelde biz ne yapıyoruz? Bu panel saat kaç, gece kaçta güncelleniyor? İşte ben bir indikatör yazdım. Bu indikatörün al ve sat sinyali nasıl çalışıyor? Destek dirençlere kadar nasıl scalp'ta margin işlem yapabiliyorsunuz? Bununla ilgili kısa bir eğitim videosu vereceğim. Daha sonra eğitimden ziyade tanıtım videosu olacak bu. Çünkü gelmek isteyen ama gelemeyen, çekinen birçok dostumuz varmış. Tek tek bize ulaşıyorlar sağ olsunlar. O çekingenliğinizi biraz olsun kırmak amacıyla öyle kısa bir video sizlerle paylaşacağım dostlar. Başka hatırlatacağım bir şey var mı? Herhalde yok. Zaten yarın kendi saatimizde 23.00'da canlı yayında olacağız. Dikkatli olun. Bitcoin'e dikkat edin. Eğer gerçekten Bitcoin 50.210 doları kaybederse ben de buradan bir kere daha söylemiş olayım. Beni dinleyen değerli dostlarıma 20 Şubat beklentimiz, senaryomuz çalışmış demektir. Ben de 50.200 kaybedildiği takdirde Bitcoin ve Ethereum'ları elimden satacağım. Yani orada nakite çıkacağım ama altcoin'leri satmayı düşünmüyorum. Altcoin'lerle ilgili fikrim aynı. Ben üstüne yattım. Tamamen hodulcu olarak takılıyorum bu yıl. Diğer geçtiğimiz yıllardaki gibi trade etmeyi planlamıyorum. Ama hani elinde 9 proje, 10 proje, 11 proje olan dostlarımız, daha düşük proje adetine sahip olan dostlarımız doğru yerlerden satıp altlardan kovalayabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Burada önemli olan şey şu: Bitcoin eğer dönerse altcoin'ler de dönecek. Altcoin'ler döndüğünde sattığın yerden alabiliyor musun? Eğer sattığın yerden alabilecek kadar takip edebiliyorsan piyasayı satabilirsin. Bu riski alabilirsin ya da bu trade'i deneyebilirsin diyebilirim sizler için. Tablet beni ne uğraştırdın ya. Bir butona basmadı. Onun harici söyleyecek başka bir şeyim var mı? Onun harici söyleyecek başka bir şeyim yok. Eğer 20 Şubat senaryosu çok sert bir şekilde çalışırsa, günlük kapanış bugün de kötü gelirse ve 1 trilyon dolar desteğini Bitcoin'le kaybedersek en dip noktası neresi diye soracaksınız. O sorunuzun cevabını da vereyim. En dip destek noktamız 42.300. Daha önceki destek ve direnç noktamız yine değişmiyor. 42.300 olarak önümde duruyor dostlar. Ben bu videoyu paylaştığımda Bitcoin 50.888'i kaybeder mi? Daha altına gider mi? 50.200'ü dener miyiz? Bilmiyorum. Benim videoyu paylaşmam 2-3 saat sürecek. Şu an saat kaçmış? Saate de bir bakalım. Şu an saat 5.30. Muhtemelen siz bu videoyu 7-7.30 gibi izliyor olacaksınız. Umarım yetiştirebilirim videoyu sizlere. Gönülden seviyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.